Merhaba arkadaşlar. Kıskanmak'ın yeni bölümünü izledim. Güzel bir bölümdü. Sahtekarlardaki Hidayet sahtekarlara konuk oldu. Eski dostlarmış Halit'in annesiyle. Eski bir hukukları varmış Meliha'yla. Meliha'yla eski dostlarmış yani. Senaryo böyle. Gitti ondan yardım istedi Cemal Paşazade'yi öldürmek için. Hidayet de biliyorsunuz bir şey elde etmeden hiçbir şey yapmaz. Yani Meliha istediğini verdi. O da Cemal Paşazade'yi doğum gününde <clears throat> tüfekle vurdurdu. Bakalım ölecek mi, yaşayacak mı, çok merak ediyorum. Zaten konuk oyuncu olarak geçiyordu ama haftaya göreceğiz. Mükerrem'in durumuna gelirsek, Mükerrem Nalan'ın damarına bastı. Damarına basınca hani tekme tokat daldı derler ya, o şekil dövdü, ağzını yüzünü kırdı diyebilirim. Yani bunu yapmamak için direndi ama Mükerrem de onun üstüne geldi. Halit'le annesi yardımcıların evinde misafir olarak kaldılar. Hatta yemek parasını bile yardımcısı kendi kredi kartından ödedi. Yardımcı dediğim de Halit'in, anladınız siz onu. Halit'ten hoşlanan bir hizmetçiydi biliyorsunuz. Savcıyla karısı boşanacaktı. Boşanamadılar. Boşanmaktan vazgeçti. Daha doğrusu bu bir taktik. Yani Halit eski gücünü toplamaya çalışıyor. Annesi geldi biliyorsunuz. Ayça Bingöl gelmişti. O da diziye bomba gibi düştü diyebiliriz. Oğlunu buralardan götürmek istiyor. Ama o gitmek istemiyor. Nalan'ı bırakmak istemiyor. Kendini borçlu hissediyor. Mükerrem çocuğun Halit'ten değil de çocuğun Nusret'ten olduğunu düşünüyor. Ama ben hala diyorum ki Halit'ten, ki büyük ihtimal Halit'ten. Cemal Paşazade'ye de bu bölüm veda ettik. Diziye kattıkları için teşekkür ederiz. Bakalım haftaya neler olacak. Halit'le annesi köşke geri dönebilecek mi? Onu haftaya göreceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.